Ve Alparslan bin yetmiş bir Zafer Camii İmam Hatibi Sayın Cemil Ayaz'ın kürsüye teşriflerini arz ederim.
الرحيم. في سبيل الله أموات يرزقون.
Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, bizleri yoktan var ettin, bizleri varlığından haberdar ettin, bizleri iman nimetiyle müşerref kıldın, sana hamd eder. Ümmeti olmakla şeref bulduğumuz Efendimiz, Serverimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ederiz. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, Hazreti Adem babamızdan Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselama kadar gelip geçmiş bütün peygamberlerin, evliyanın, ulemanın, şühedanın ervahına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, bu uğurda canlarını feda eden, şehit olan bütün şehitlerimizin ervahına hediye eyledik. Din, din için, devlet için, millet için, vatan için can canlarını feda eden bütün şehitlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, hasreten burada toplanmamıza vesile olmuş, geçmiş yıllarda iki bin on beş yılında şehit olmuş şehit binbaşı Arslan Kulaksız'ın da ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Öncelikle ben sözlerime başlamadan başta şehit binbaşımız olmak üzere bütün şehit ve gazilerimize rahmet diliyorum. Allah emeklerini zayi kılmasın diliyorum. Şimdi ben burada üç yılı doldurdum hemen hemen görev süresi olarak ve şehit binbaşımızı çok farklı ortamlarda çok farklı kimselerden dinleme, hatıralarını yad etme fırsatı buldum. Öyle ki bazen esnaf arkadaşlardan, bazen Malazgirtli bir yaşlıdan, bazen de şehit binbaşımızla teşvik mesai etmiş onun personellerinden kendisiyle alakalı hatıraları dinlemek, onun yaşantısına bir nebze olsun aşinalık duyabilmek imkanını yakaladım. Malazgirt'te tek başına dolaşan, korumalara ihtiyaç duymayan, Malazgirt'i, Malazgirtlileri çok seven, bu vatanı, bu vatanın evlatlarını, Anadolu çocuklarını çok seven ve normalleşmiş bir süreci yaşamaya gayret gösteren adı gibi arslan, adı gibi kahraman bir binbaşımızdı. Şehadete eren, canını feda eden o nice kahramanlarımızın fedakarlıkları ve Sayın Cumhurbaşkanımızdan Bütün devlet büyüklerimize, herkesin kararlı, sabırlı, iradeli mücadeleleri, aynı zamanda da işte bu küçük çocuklarımızın Türk bayrağımızı bu şekilde gururla, onurla dalgalandırmaları sayesinde bizler bugün terörsüz Türkiye sürecine ulaştık. İnşallah daha güzel günler devletimizi, milletimizi bekliyor olacak.
Yavaş yavaş. Yavaş. Yavaş.